Muhsin biz seninle sonra hesaplaşırız kardeşim. Bunu ben aldım. Şimdi elim dolu, para vereceğim falan, uzun iş. Ne oldu lan? Kayboldu. He, parasını ödeyecektik. Ya Muhsin para almadan iş yapmıyorsun sen daha. Daha iyi bir traktör almam gerekiyor. Ve şu paslı traktör benim gıcır gıcır traktörümden daha iyiymiş. Bu abimiz öyle dedi. Beni birazcık kazıkladı gibi ama sıkıntı yok. F'ye bastım. Kapıları açtı mı? Açtı. Gel bili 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 bili. Gel bili bili bili. Şş, gel buraya. Fatih sen tavuk değilsin oğlum. Tavuk vur. Allah'ım yarabbim. Yumurtla bari girdin oraya kadar. Merhaba başkanlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte Farming and Friends oynayacağız. Bu iki kekoyla nasıl oynayacağız bilmiyorum ama birazcık zor olacak işim. Adamlar çiftçilik oyununda tarlayı komple bırakmışlar abi. Full hayvancılığa girişmişler. Şuraya bak. 5 gündür oynuyorlar. Ellerinde 5 tane tavuk kümesi var. <laughs> Ben sizi geçerim lan, bekleyin durun şimdi. Ben doğuştan çiftçiyim biliyorsunuz. YouTuber'lıktan çok çiftçilik yaptım ben ya. 50 bin tane çiftçilik oyun videomuz var. Şimdi şunla buraları biçmemi istiyor önce görev olarak. Tamam. Buğdayların üstünden geçip yapıyor mu? Niye biraz geç yapıyor sanki? Yok yapıyor, sıkıntı yok. Dur bak sen de biçerim, önüme çıkma. Oğlum çek araba lan, al işte. Dakika bir gol bir. Ben işte bunlarla nasıl yapacağım bilmiyorum, bakalım. Böyle düzenli olmasına gerek yok bence ya. Yamuk yumuk biçelim, ne olacak? Bu arada bak kesin bug var abi. Geri geri biçiliyordur bence. Aa biçilmiyor, helal lan. Şaşırttı beni şu anda. <laughs> Evet, ilk tarlamızı biçtik. Boruyla şuraya dökeceksin diyor. Nasıl dökeceğiz ama? He, R'ye bas diyor. Ana olaya bak. Kendi geldi R'ye basınca. Ben de ayarlayacağım sandım ya. Şimdi traktöre gidelim diyor. Lan ben bunlara bastım ama bir şey olmaz inşallah. Al geri. X'e bastık, bunu taktık arkaya. Oğlum bayağı farming simulator yapmış adam. Her parçayı düşünmüş. Ufak ufak. Şimdi satma yerine geldim. Üstüne geldim direkt satıyor değil mi? Evet. Ya bir tabii bazı şeyler de kolaya kaçılmış ama olsun. Buradan ne alacağız şimdi? Direkt bizi markete gönderdi. Oğlum bir dur, daha yeni para kazandık. Hemen harcayacak mıyız? Buğday al diyor. Ana komple sırtladım götürüyorum ben bunu. Muhsin biz seninle sonra hesaplaşırız kardeşim. Bunu ben aldım. Şimdi elim dolu, para vereceğim falan, uzun iş. Ne oldu lan? Kayboldu. He, parasını ödeyecektik. Ya Muhsin para almadan iş yapmıyorsun sen daha. Ah tamam, ödeyeyim parasını. He, buraya koy diyor almak için. Koydum. Bunu bana ver. Heh, hadi 100 dolar dedi. Tamam. Şimdi bunu şeye koy diyor. Çık lan, biliyorum ben nasıl yapacağımı. Siz kime ne öğretiyorsunuz lan? Ben çiftçi doğmuşum. <laughs> Heh, buraya koydum. Bir tane yetiyor mu? Yetiyor sanırım. Gidelim diyor. Gidelim. TR'nin çiftçisi abi. Ver mehteri hadi bakalım. Oğlum niye vuruyorsunuz arabama? Çarpışan araba değil bu, çiftçilik oynuyor. Baba önümü... Lan traktörü devrildi, Allah'tan kendi kendine düzeliyormuş ya. Bunlar bize hayatı dar edecek. Çiftçilikten bıktıracak bizi bunları. Görürsün. Burada içeri girdim. Aa, tohum ekmek için de makinem var. Oğlum benim bütün makinelerim var oyunda. Bunları önce elle yapsaydık da sonra makine alsaydık ya. Şimdi kapıyı açacağız herhalde değil mi? Evet. Tamam. Dur şu kasayı şuraya bırakayım. Heh, bıraktım. Al yeri, al yeri, al yeri. Tak bunu şimdi. Tamam. Tabi buna bir de tohum koy. Oğlum her şeyle uğraşıyoruz. Harbiden garip bir oyun ha. Şimdi bunu buraya direkt atıyor muyum? F'ye bas. Nereye gitti lan o? Altta kaldı. Olmadı bu. He, V'ye basıyorum. Tamam lan, tamam, V'ye basıyormuşuz. <laughs> Düz mantık diyor. Ne bileyim oğlum, bıraktım direkt. <laughs> Şimdi böyle üstten geçip ekecek miyiz bunu direkt? Olmuyor. Bu çalışmıyor lan. He, önce tarlayı sürecekmişiz. Neyle sürüyoruz tarlayı? Dur bunu çıkartayım. Heh, şu diğer aletleymiş ya. Tarlayı sürmeden ekmeye çalışıyoruz hacı. Bir de kendimize çiftçi diyoruz. Hadi bakalım olacak mı? He, oldu. Mükemmel. Biz bu işi başarmışız. Şu pembe traktör kesin Numan'ın değil mi? Aynen.
<laughs> Muz ya yine geldi pembe traktörüyle, pembiş pembiş. Lan burayı ben yamuk yap, neyse bir şey olmaz herhalde. <laughs> Tarla sürmeye bak ya. Birisi düz birisi yamuk. Şurayı da düzeltelim. Tamamdır. Şimdi bırak bunu. Tohum ekeceğiz. Bu arada bir kutu tohumla bu tarlayı ekebiliyoruz. Yani yetiyor galiba. Yine olmadı. Oğlum şimdi diğeri mi ya? Allah'ım yarabbim ne kadar çok adım var ya. Çok zor bu çiftçilik ya. Bu ne işe yarıyor? Bununla ne yapacağız acaba? Dur bakalım. He düzlüyoruz lan. <laughs> Şu an daha güzel oldu bak. He düzle düzle her yeri. Oh. Oğlum niye tarlamda çarpışan araba oynuyorsunuz ya? Daha yeni sürdüm bu tarlayı ben. Kör oldum diyor. Dönmüyor oğlum traktör, ben ne yapayım? <laughs> Tır şoförü müyüm ben? Ne yapayım? Nasıl döndüreyim bunu ya? Heh tamam bitti işte. Abi şimdi tohumları ekiyorum. Heh sonunda. Bak yine oğlum çıkın tarlamdan. Oğlum ne çok büyüdü bunlar. Ektim mi ben her yeri? Sanırım ektim. Şimdi sula diyor bu. 50 Robux'a yağmur yağdırabilirsin diyor. Yok gerek yok. Şimdi tekrar bunları toplama zamanı. Bazı yerleri tam ekememişim gibi ama sorun olmaz bence. Oğlum lan koskoca biçer döveri deviriyorsunuz ya. Yanıma sadece beni trollemeye geliyor bunlara. Abimize bir yardım edelim, yok. Bitti, şimdi bunları kasaya yükleyeceğim yine. Tamam. Vallahi bu çiftçilik çileli iş ha. Oğlum bak buğdayları devirirsek bozuşuruz ha. Burada bir yılın emeği var ha. Dur. Bakalım ne kadar para verecek bize. 150 verdi. Üstad bu kaç para bu? 250 para. Çok dedin ona ya. Ben bunu almam ki. Al yerine koydum bak, daha ne istiyor? Alta koydum ama olsun. Üstad Battis kaç para peki? Afyon Battis 80. 12 bin mi? Ne yaptın ya? Battis diyemesin bu millet. Açlıktan ölsün. Ye hiçbir şey al da ye, almıyorum lan. Ekmiyorum oğlum bir şey. Bu böyle olmaz gençler. Binin kasaya gidiyoruz. Maraba olacağız. Kendi tarlamızı sürmek çok zahmetli. Ve parası bir şeye yaramıyor. Ah be sizi götüremiyorum ki kasada. Sıkıntılı. Düşüyorsunuz. Benim şurada birazcık tohumum kalmıştı. Tekrar onlarla devam edeyim. Ne yapayım? Oğlum mükemmel bir çiftçi var. Yemin ediyorum. Baksana. Böyle güzel tarla süren görülmedi ya. Araba geri gelirken yengeç gibi gidiyor. Baksana. Yan yan gidiyor. <laughs> Bu birazcık garip. Arkadaş ekinlerin büyümesi daha kısa sürüyor. Yemin ediyorum ben bu tarlayı biçene kadar. Oho. Lan bunun içine tohum bitti mi? Tohum bir seferlik miydi? Abo tohum yokmuş ya. İçi boş abi. <laughs> Hadi sen ne ekiyorsun diyor. <laughs> İnanmam, nasıl boş ya? Bozkurt bizi bir tohumcuya götürsene. Benim traktörde mazot kalmamış da. Aç şu kasayı. Oğlum açın Salih'in önünü ya. Beni bir tohumcuya götürecek ya. Salih bu araba bozuldu, ben sana bir şey diyeyim mi? Oğlum vallahi hep götürmemek için yalan söylüyoruz. Şuraya 3 liralık mazot yakacak. Ona bile burun kıvırıyoruz ya. Ayıp be. Onu da kendim alırım ben. Salih aa kardeşim görmedim üstünde. <laughs> Oyun çok sıkıntılı oyun yalnız. Bitmez bu. Oğlum bir vurdunuz arabanın dorsesi koptu ya. Ben geldim emmi yine bunu alacağız mecbur ya. Sana bir burun kıvırdık ama kusura bakma. Ver bana şunu. Benim karım 50 para mı? Oğlum ben o kadar amelelik yapıyorum. 50 parayı mı layık görüyorsunuz bana? Yok abi çiftçilerin korunması lazım, böyle olmasın. Çok zor iş ya. Sabahtan beri mazot yakıyorum. Mazot paramı karşılamaz bu benim ya. Şunu dolduralım şuna. Tamam. Şunları bir daha ekelim. Farklı şeyler ekince büyük ihtimalle sulama da gerekecek. Bu da su aramadığı için rahatız. Bu arabaların üst kısmı da yürüyen merdiven. Öyle tasarlamışlar. Ve çıktığın zaman kendi kendine atıyor seni. Çiftçilikte yine aynı günlerden birisi. Burayı böyle Topluyoruz. Aynı saç tıraş eder gibi kıtır kıtır. Oğlum işim zaten zor, bir de siz zorlaştırıyorsunuz ama. Türkiye ve Balkanların en büyük çiftçisi olmaya çalışıyorum burada. Önümü kesmeyin. 200 param oldu. Şimdi yine 100 paraya tohum aldıracak. Her seferinde 50 para kar ediyorum ben. Buradan traktörümüzün rengini falan değiştirebiliyoruz galiba. Burada farklı traktörler var diyeceğim de ne yapacağım ki ben bunları? Oğlum orada niye paslı traktör var? Bende zaten yenisi var. Paslı traktöre para mı istiyorsunuz? Merhaba Emi, bu traktörlere kaça veriyorsunuz? Ana paslı olan Robux'a satılıyor bir de. <laughs> Yeni gibi çalışır diyor. Ama yeni değil. 150 bine traktör var. Burada bir sürü ekipmanları falan da var bunların. Sanırım tek seferde daha büyük yerde işe yarıyorlar. He, mesela patates ve havuç ekeceksek sanırım şu aleti almamız gerekiyor. O da 120 bin diyor. Yuh. Oğlum nasıl soktular arabayı oraya? Bunlar manyak ya. Vallahi ben burada kafayı yiyeceğim bunlarla. Numan gel pet shop'a gidelim. Ben tavuk alacağım kendime. Heh, buldum. Hayvan pazarı diyor. Buradan al ve sat diyor. He. Yumurtaları, sütleri falan da buraya satıyormuşuz. Şimdi bunlar ne ki? Bir sürü karışık bir şey yazıyor burada. Bunlar hayvan yemi galiba. Hayvan alacağım ben. Abi hayvan taşıyacak bir şeyin olmadan hayvan alamazsın diyor. Ya ben bunun arkasına atacağım işte kasaya. Sana ne ya? İzin vermiyorlar ya. Biraz önce ben bu traktörü aldım Robux'la. 120 Robux'a. Kaydı durdurmuşum yanlışlıkla. Allah'tan çok geç olmadan devam ettik. Farkına vardım. Yani oyunda şöyle bir saçmalık var. Hayvanları taşımak için hayvan kafesi almam gerekiyor. Bunun fiyatı 5000. Tamam, iyi güzel. Sonra o kafesi çekebilmek için de daha iyi bir traktör almam gerekiyor. Ve şu paslı traktör benim gıcır gıcır traktörümden daha iyiymiş. Bu abimiz öyle dedi. Beni birazcık kazıkladı gibi ama sıkıntı yok. Canı sağ olsun. Bizim köyün insanı sonuçta o da. Bir de hayvan alabilmek için şu hayvan trailerını almamız gerekiyor. Bu da 5000 para ve bende 200 var. Bakalım ne olacak. Şimdi bizim amelelerden bir tık yardım almamız lazım. Böyle gelişilmez bu oyunda hacı. Şimdi tarlayı bir kere daha ekeceğim. Daha sonra mısır tohumu alacağım. Buğdayın kazancı 50, mısırın kazancı 200 falan galiba. Öyle dediler. Onların yalancısıyım. Oğlum bu traktör çok hızlı, kontrol edemiyorum. Nasıl paslı traktör bu ya? Oğlum traktör sıkıştı, bir el atın. Heh, eyvallah kardeşim. Orada itince düzeldi, sağ ol. Vallahi bir Numan iş yapıyor ha. Diğerleri hep zarar. Oğlum ben nasıl sıkışmaya başarıyorum? Buraya da sıkıştı be. Oo kardeşim bana mısır hediye etmiş. Lan sen var ya kralsın ha Salih. He, buradan paylaşma listesi varmış. Salih aldım seni kardeşim. Diğerlerini almıyorum, güvenmiyorum. Oo kardeşim doldurmuş mısırı da buraya. Dur ben şu tarlaya ben bir biçeyim ekeyim sonra. Bunlar ekiyorum ben. Yeşil yeşil gözüküyor ama inşallah doğru ekiyorum. Bak yavaş mı büyüyor diyor. Hemen Robux ver, yağmur yağdır diyor. Yağdırmayacağım. Hep para tuzağı. Aa ne güzel lan bunlar. Sarı sarı çıkıyorlar. Bana bir şeyler getirdiler ama bu bambuya benziyor. Bu ne? Şeker mi lan bu? Beyaz beyaz. Bu da buğday gibi ama. Şu mısırları da bir toplayalım bakalım. Ne güzel mısır simgesi çıkıyor. Hepsini topladık. Hemen kasamıza koyalım diyeceğim de. Ekinler var orada. Nasıl geçeceğim? Heh, geçtim. Tamam. Lan ne oldu? Oğlum devrildi, her şey bir şey oldu. Tövbe bismillah ya. Yemin ediyorum ekinler gidiyordu. Şuraya bir bırakalım bunları. Evet 200 vardı. 465 oldu. Yani 265 verdi. Şimdi bunun bir üstüne ekeceğiz. Bakalım o kaç verecek. Şimdi şunları da ekiyoruz. Oğlum nasıl biçtin bu tarlayı Salih? Sana bu tarlayı ek diye 50 Robux verdim. Bu ne? Gel bak gel. Bu ne Salih? Ben buraya nasıl ekin ekeyim? <laughs> Valla bu çocuk niye uçup duruyor ya? Az önce de tarlaya sürerken uçmuştu. <laughs> Bak bak. <laughs> Yine nereye gitti? Ay, traktöre bir şey taktı al uçuyor da. Tamam kalsın Salih. Vallahi istemiyorum ya. <laughs> Her yeri gezdi, şunun üstünden geçemedin lan. Etrafında 5 tur attın. Nasıl bir çiftçisin oğlum sen ya? Hadi başaracaksın. Helal lan. Helal olsun oğlum sana. <laughs> Ben az önce 265 geldi dedim ya, aslında 400 ya da 465 civarı bir para geliyormuş. Salih benim çiftlikteydi. Yani whitelistimde ekliydi. Şurada gördüğünüz gibi şu an benim tarlamı sürebiliyor, yardım edebiliyor. Kazancım da ona bölünüyor ama. O yüzden azalmış. Bu arada şu an pirinç ektik. Bakalım kaç dakikada büyüyecek. Bundan sonraki bambular 20 küsür dakikada büyüyormuş abi. Birazcık sıkıntı. Şimdi whitelist'ten Salih'i de çıkartıyoruz. Sadece Bozkurt da bize gelsin diye paralar. Bir sürü yumurta var burada. Yemin ediyorum bir sporcu bunları var ya 5 günde bitiremez. <laughs> Nasıl satacağız bunları buraya? Elle mi taşıyacağız lan tek tek? Yavaş yavaş diyor. Geri geri mi geleceğim ben, ne yapacağım? Topla gel diyor. Oğlum <laughs> yer yok ki toplayıp gelecek. Hacı bu çok büyük ama bunu sen bu kasayı niye böyle yaptın ki ya? Oğlum ben bu işi başarırım lan. Aha olmuyor ki bir. Araçları yakışıklı, gel lan gel. Ne yap? <laughs> Oğlum arabanın altında kaldın. <laughs> Bu oyun mükemmel yemin ediyorum. Mekanikler var ya. <laughs> İndim araçtan, ne oldu? <laughs> Hadi lan acıdım, çekiyorum arabayı. He oğlum desene elle götüreceğiz diye ya. Arkadaş ben arabayla direkt oraya koymaya çalışıyorum. Ben pratik zekalıyım, ben ne yapayım? Her biri 204 204 veriyor ama tek satsam daha çok verirdi. Çünkü para bölünüyor dediğim gibi. 4300 param oldu, bu bana yeter. Mahsullerimiz de büyümek üzere. Bunlar nasıl pirinç lan? En son patates ekince 3 saatte büyüyormuş. <laughs> Şaka gibi. Numan'la mutluluk dansı yapıyoruz şu anda. 4K kazandık. Salih de bize katıldı. Para kazanamadı ama mutlu. <laughs> Salih koca arabayı nasıl kaldırıyorsun? Hulk musun sen ya? Vallahi arabayı kaldırıyor adam ya. Evet, pirinçlerimizi toplama zamanı geldi. Bir dakika lan, ne oldu? Toplanmıyor. Bazıları olmamış ama üstteki süre bitti. He, lag oldu, tamam şimdi düzeldi galiba. Oo, Keko Fatih de geldi. Oğlum adam biçer döverin üstüne kuru kafa mı koymuş? He, onun kendi kanadıymış. Numan oğlum lan biçer döveri nasıl kaldırıyorsunuz? Bunlar çok güçlü ya, yıkıyorlar bizi. Şuraya yükleyelim pirinçleri, tamam. Böyle kamera açısı da varmış. Keşke böyle yapsaydım. Çok zevkli. Aa bu hoşmuş ha. Şimdi Bozkurt'ta çıkartayım ki whitelist'ten para bölünmesin. Bütün parayı ben alacağım. Bakalım 4341'den kaça çıkacak? Oha iyi para verdi bu yalnız ha. 2650 para kazandım. Şimdi bir de bambu ekeceğim ama şöyle bir sıkıntı var. 30 dakika bambuyu beklemek istemiyorum. O yüzden bambular olurken bir de tavuk çiftliği kurarız. İlk bölümü bitiririz. Devam istediyse de devam ederiz ama oyun biraz sıkıntılı bir oyun. <laughs> Şimdi Bozkurt'un yumurtaları satarak bir tık para elde ettik. Small Animal Trailer alıyoruz 5000'e. Aldım gitti. Dışarıda diyor. Eyvallah kardeşim. Ha hayvan almaya gidelim diyor. Tamam. Şimdi şunu takalım arkaya. Hop. He bu bunu çekemiyor ki. Paslı traktörüm lazım benim. Ya arkadaş şimdi gideceğim oraya. Paslı traktörümü alacağım ya. Sen nasıl havada geliyorsun lan? Bambular hala büyüyecek. Oho. Heh, aldık bunu. Gidiyoruz şimdi hayvan satan yere. F'ye basıp kapısını açabiliyoruz ama giderken açılmıyor mu? Tamam, buraya park et diyor. Ettim abi. Burada kalacak sanırım. Sonra içeri gidiyoruz. Üstad ben tavuk alacağım bir tane ama heh 1500'e bir tavuk. Tamam. Trailer'ıma koymuş tavuğu. He tabi bir de yemek gerekecek değil mi? Üstad bu yemek kaç para? 450 alayım hadi bunu. Ben bunu nasıl götüreceğim? Aldım ama aa tavuk var. Koca kafeste bir tane tavuk. Şu yemi ben böyle üstüne koysam inşallah düşmez. Aa düşüyor. Yerden şu yemi alsana kardeşim. Bununla taşıyamıyormuşum. Saçmalıklar. Heh yükle onu hadi gel. Sol üstteki create butonundan bir de bunlara tabi kulübe koyacağız. Chicken coop 3000 diyor. Tamam. Şöyle koyayım ya, hayvan açıkta geçsin. Serbest gezen tavuk bunlar. Şimdi şu garip şekilde duran traktörden bunu indirmemiz gerekecek sanırım. F'ye bastım. Kapıları açtı mı? Açtı. Gel bili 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 bili. Gel bili bili bili. Şş, gel buraya. He bunu elle mi alıyorsun? Ya bir de burayı çitle kapatacakmışız. Abi çok iş yapmak istemiyorum ben. 200 paraya şöyle bir çit koydum. Hayvan meşgul diyor. Nesi meşgul bu hayvanın ya? Hayvanın bile işi var, benimle gelmiyor. Beyefendiyi arabayla bir yakına götürelim bakalım. Arkadaş çitlere kapı koymadık, ondan mı oluyor bu? Koy şuraya kapıyı. Kapıyı da açtık. Hayvan kümesi görmeden çıkmaz ne oğlum? Ne oynuyoruz biz böyle ya? Fatih sen tavuk değilsin oğlum. Tavuk vur. Allah'ım yarabbim. Yumurtla bari girdin oraya kadar. Heh, itin dorseyi, itin dorseyi. Tamam abi. Aa kendi indi kapıyı açıp kapatınca. Lan kapı açık diye gitmiyormuş ya. Ne uğraştık arkadaş şu tavukla ya. Yerden otlanıyor bu ama bunun yemeği de yok ki. Bozkurt tavuk yemeği mi çaldı benim? Taşısın diye söylemiştim. Gitti. Oyundan çıkmış. <laughs> Fatih çıkamıyor, kaldı burada. <laughs> Artık hayatına tavuk olarak devam edeceksin kardeşim. Kanatlarının tüylerini yolmuşlar ama sıkıntı yok. Şimdi ben şu bambuları da bir toplayayım bakalım ne kadar edecek. Topla bambuları abi. Bambuları yükleyelim şuraya. Tamam. Nasıl bambuysa bu hepsi aynı gözüküyor. Eyvallah Salih. Tak kasayı da. Whitelist'ten çıkartalım sizi tabi. Para size gelmesin. Bakalım 1841'den kaça çıkacak? Bir tarla dolusu bambu satınca. Oha yuh paraya bak. 9400 para verdi abi. Yumurtalar bile o kadar veriyor neredeyse ya. Oğlum bambunun tohumu zaten 8400'e satılıyormuş. 1K kar için mi ben 20 dakika 30 dakika bambu yetişsin diye bekledim. Ya uf rezillik, tavuk en iyisi. Ben de tavuk çiftliği yapacağım. Hayvancılık abi bu saatten sonra. Çiftçilikte para yok. Daha bir tane bile yumurta yapmamış oğlum bu. Yemeklik koyuyor. Yemeklik ne? Ha feeder var burada. Chicken feeder. Ben bunu koymadım ki. Allah ye gel gel. Çimende ne arıyorsun? Orada bir şey yok ki. Hep tavuğun bile keko ya. Gel bunu yiyeceğim. Bunu yerden bir şey yemeyeceğim. Yok abi bu akılsız çimen kemiriyor. Salih de sürekli birine sarılma çabası içinde. Niye böyle yapıyor anlamadım. Bak Numa sana sarılacak kardeşim. Kaçma. Evet başkanlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Let the animal out. Boy, you know I need somebody, yeah, yeah.